Yiyorsun?
Pasta.
Pasta yiyorsun değil mi? Kim verdi o pastayı sana?
Babaanne.
Babaanne mi göndermiş?
Babaanne aldım.
Babaanne aldı, evet. Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle başım ağrıyor. Şuram ağrıyor. Burnum <laughs> yanıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Burak gripti. Büyük ihtimalle ondan geçti bana da. Dün Kıvanç'ın da ateşi var gibiydi. Ona ateş düşürücü falan verdim, geçti. Bugün de ben böyle halsizim falan. Havalar da soğuk. Oğlum hepsini nasıl ağzına soktun? Bir tane azar azar ye. Ben de hastayım. Hava soğuk. Kar yağıyor. Sat annem de bizi yemeğe çağırdı. Zaten yakın oturuyoruz, daha önce de söylemiştim. Yemeğe çağırdı bizi ama hem böyle halim yok hem de çok fena kar yağıyor. Bakayım. Gözükür mü?
Anlıyorum.
Yağıyor annem. Çok fena kar yağıyor.
Anne yağmıyor.
Tamam tamam yağmıyor. <laughs> Çok fena kar yağıyor. Ve saat de geç oldu. O yüzden gidemedik. Sağ olsun babam getirmiş. Sağ olsun babam, annem babamla göndermiş çorba, tavuk, pilav. Değil mi? Kıvanç'a da pasta göndermişler. Değil mi oğlum?
Babaanne döndürdü.
Kim gönderdi?
Dede döndürdü.
Dede gönderdi değil mi? <laughs> Tabii.
Tabii.
Kıvanç tabii önce pastayı yemek istedi değil mi oğlum?
Bundan dedi.
Bundan getirdi. Sen pasta niye sonra yemeği de ye, tamam.
Bundan ne var?
<laughs>
Dedi. Şu dedi şu.
Ne getireyim?
Şu.
Su mu getireyim?
Evet.
Tamam, su getireyim sana. Gibi dünden kalan yemeklerim vardı. Biz ondan yemiştik ama annem de çorbayla tavuk pilav yapmış. Onu göndermiş. En sevdiğim didiklenmiş tavuk göğsü ve pilav. Gözüküyor mu? Üzerine karabiber, yanına cin biber çok güzel olur. Şu an çok pek bir iştahım yok gibi aslında. Burnum <laughs> yanıyor. Şöyle bıraksam uyumak istiyorum aslında ama ben uyusam Kıvanç ne olacak? O yüzden pek bir enerjim yok. Aslında hasta olduğum zamanlarda kendimi hiç bak düşürmüyorum. Böyle yatak döşek yatmayı hiç sevmiyorum. Şimdi bir Apranax içerim. Kendime gelirim diye düşünüyorum uyuduğum zaman ki inşallah Kıvanç da bu gece erken uyur. Ben de biraz uzanıp dinlenmiş olurum. Normalde ben hani dün akşamdan öyleyim ben. Dün akşam da mesela hani uyumak istemiyorum ama gözlerim istemsizce kapanıyor.
Geçer ama birkaç güne diye düşünüyorum. Yarın bile geçebilir yani her an. O yüzden bugün pek bir şey yapamadık. Bunu bir önceki arkadaşlar.
Bir daha. Bir daha.
Şımarık. Kıvanç da pastayı görünce tavuk pilavı şimdi yemek istemedi. <laughs> Severim seni çocuk, seveyim seni. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hapşıracağım şimdi. <laughs> Gözlerimi açamıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma <laughs> hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Daha önce hasta olduğumu söylemiştim. Bugün yine biraz daha iyiyim aslında ama biraz temizlik yaptım. Tuvaleti falan yıkadım. Deterjan kullandım. Deterjan burnumu yaktı. Bir de burnum zaten hassastı, yanıyordu. Daha da bir yandı. Başım döndü falan böyle gittim geldim de ben hızlı iş yapıyorum. Biraz başım <laughs> döndü, başım ağrıdı ama geçti. Ne yapıyoruz? Bugün annemlere gideceğim. Kendi annemlere. Bayağıdır bir görüşmüyorduk. En son o gelmişti. Satı annemle falan kahvaltı yapmıştık ben de. Ben ne zaman gitmiştim? Yine Fırat burun ameliyatı olduğu zaman da gitmiştik geçmiş olsuna. Bayağıdır bir görüşemedik. Kar, kış gidip gelemiyorduk. Bir oraya gidelim falan dedik, değişiklik olsun. Bayağıdır aklımdaydı zaten ama bir türlü fırsat olmuyordu gitmek. O yüzden ben bir yere giderken hep evi toparlayıp gidiyorum. O yüzden evi toparladım falan. Bak, bulaşık makinesini çalıştırmayı unuttum. Neyse, vaktim var. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Yıkanmış olur. Ben geldiğimde zaten yerleştiririm. Bu şekilde hazırlandım. Hava soğuk. Hırkamı giydim. <laughs> Pantolonumu giydim. Babamı bekliyoruz. Aslında yarın gidecektim de. Babam, tamam oğlum. Babam yarın işim var dedi. Ondan sonra sizi bugün alayım dedi. Ben de tamam dedim o zaman madem geleceksen. Şimdi gel dedim. Birazdan gelecek Kıvanç'la birlikte anneanneye gideceğiz. Sevindin mi? Ha?
Evet.
Sevindin mi?
Evet.
Yerim senin sevincini. Kıvanç da çok sevindi. Evet, şimdi Kıvanç'ı biraz doyurayım da. Ondan sonra gideriz. Hazırlandım. Pantolon, oğlum dolabı açma lütfen. Bir dakika anneciğim lütfen. En sevdiğim pantolonum bende daha önce de vardı. <laughs> Kıvanç çekil de görsünler. Daha önce de vardı. Nazlı'nın doğum günü hediyesi. Bu üzerimdeki beyaz uzun kollu body de Satı annemin doğum günü hediyesi. Bu hırka kimsenin hediyesi değil. Hava soğuk olduğu için hırkayı giydim ve bunlara da uyumlu oldu. Bak. Kıvanç da dolabın kapaklarını açıp açıp duruyor. Bu şekilde hazırlandım.
Dur oğlum, daha giyinme üstüne, bekle. Şöyle de Kıvanç'ın çantasını hazırladım. Kendi çantamda şurada, kendi çantam da burada. Değil mi Kıvanç? Gösterelim. Çantayı da 3 sene önce biz bu çantaya benzer bir çanta Instagram'da görmüştük. Sonra hatta sipariş bile etmiştik Burak'la. Sonra ne oldu? Aa, biz o gün Kadıköy'e gezmeye gittik. Şu dolabı kapatayım. Biz o gün Kadıköy'e gezmeye gittik ve çantanın aynısını orada gördük ve çok daha uygun fiyatlı. Hemen onu iptal etmiştik ve bunu almıştık. Yani 3 senedir en sevdiğim çantam. Dün bir dizi izliyordum. Adı Sevgi diye yeni çıkmış ATV'de. Orada öğretmen karakterinde bir kız var. Aynısını kahverengisini takıyordu. Şey dedim, aa dedim, benim çantamın aynısı.
Ba ba ba.
Çantam da bu şekilde. Bu şekilde hazırız. Kıvanç da daha hazırlanıyor. Bak bak, atkısını takmış, bir de şapkasını takıyor. Bak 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 bak. Bakayım.
Onun değil de büyüğünü yiyor.
Kim getirdi bunu?
Büyün alayım. Kamyon.
Nereden getirdin lan?
Satın almış.
Ha.
Burada satılıyor.
Yiyecek misin oğlum?
Peki sana taşını almış.
Evet. Anneanneye geldik biz. Değil mi oğlum? O çok büyük lan, yiyemez ki onu.
Yok bu da iyisin.
<laughs> Bakayım, bana da ver bakayım.
Hı.
Küçük ver, ben çok sevmiyorum bunu.
Oğlum çok sevindi. Yumuşak öyle güzel sana ağzına yazıyor.
Ha, ver bakayım, bakalım nasıl bir şey. Sen de yiyecek misin oğlum?
Onlar dışa taşlar kendi kendine istiyor, öyle yeme.
Ha? Güzel mi? Tamam, elini sürme öyle, peçeteyle ye.
Ne tabi almış rayın paşa yani baktı elbette.
Ha evet.
Baba çok seviyor.
Babam seviyor bunu. Peçeteyle ye oğlum.
Abi de tamam bebeğim. Tamam aşkım.
Sür bakayım. <laughs>
Dur bir parça alayım. Nasıl vuruyor?
Kıvanç, anneanne nerede?
Burada.
Nerede? Anneannesiyle biz BİM'e geldik. Değil mi Kıvanç? BİM'e yine aktüel ürünler gelmiş tabi. Tırnak eti temizleyici, oje kurutucu. Kıvanç bir dakika. Tırnak bakım yağı. Kıvanç bir tane şey vardı. Tırnak eti temizleyici. Şundan bahsediyordum. Tırnak sertleştirici. Benim tırnaklarım çabuk kırılıyor. Bu neymiş? C vitamin keratin. Şu E vitamin kolajen.
Yeni şeyler gelmiş.
Yo, gelmiş işte.
Ha. Ne gelmiş?
Tokalar gelmiş. Çocuk ıslak mendilleri. İşte şu makyaj fırçası.
Ona ne?
Bu da şey, çamaşırları renklileri atıyorsun ya. Bu kağıttan içine bir tane atıyorsun.
Ha.
Bütün işte renklerin şeyleri, renkleri bu kağıda yapışıyor. Kıyafetler şey olmuyor.
Ha.
Aynen.
Nerede?
Aynen.
Bebeğim bebeğim gel.
İşte burada da çoraplar, kremler, maskeler.
Çocuk şey erkek falanca çorap alsana.
Hı, bakayım bunlar nasıl.
Bak bir iki tane var. Bunlar büyük değil mi?
Çok uzunlar.
Çok sevmiyorum.
Ha?
Ha bu kadar işte.
Bunun yapısı çok değişik ya. Ya oturma şeylerine geniş yanlamasına. Şeyler alırsın ya. Külot çorap alırsın şeyden. Bebek giyimden.
Ha.
Külot çorabı yırtılmış. Efendim?
Anne.
Hadi tamam, sıkıldın mı?
Hadi gel ne alalım?
Gel bu tarafa bakalım biraz da.
Dedim.
Ben bebeğim geldim aşkım geldim.
Dedi.
Ne nerede?
Evet.
Ne bu.
Ha biz oraya gidince alacağız.
Danone.
Daha alacağım oğluma ben.
Danone diye.
Tamam.
Ne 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 nerede diye.
Dedem şey kapıyı açsa öyle geliriz alışveriş yaparız. Şimdi salatalık bir şey var mı?
Bu kadar bak, bu dondurma şeylerinden bizim orada kalmamıştı. Burada varmış.
Kaç para oldu?
12 lira tanesi.
Parası.
Ya 12,5 işte.
Ha.
Sizin buradaki BİM güzelmiş ya. Çok kimse de gelmiyor herhalde.
He. Yok sakindir.
Sakin. Bu taraftan bir şey almayacaksan geçelim bu taraftan.
Hı. Ha yok, yok şey almıyorum. Şimdi mama kapıyı açınca gelip biz alışveriş yapacağız.
Tamam. Sonra yine geliriz değil mi Kıvanç?
Hı hı. Şimdi kahvaltılık bir şey alalım kendimize. Tamam mı bebeğim? Benim oğlum ne istiyor? Ne alsın bana? Tamam mı?
Danone istiyor.
O mu istiyor?
Ha. O çilekli sevmiyor ama muzlu var mı? Öbür tarafta. Bakayım. Şu tarafta da var. Şurada.
Tamam.
Ha, şunlar da olur.
Hı. Hı. Defne
Defne yemese de olur.
nasıl alırız? Tamam, alırız.
<laughs> Tansu şimdi diyecek niye benim kızım yemiyor?
<laughs> Niye yemiyor? Pardon. İki tane patates alayım. Kim ağrıyor? Bir de şey yapacaksın.
Ne? İçli köfte mi yapayım?
Ha.
Kıymayı başka bir yerden alırız ya. BİM'in kıyması güzel değil.
Ha.
Tabii canım. Sen arabayı sür.
Dedim bundan.
Ne oldu oğlum?
Evet.
Hadi dedim.
Sucukları alalım. Yumurta yaparız. Böyle. Hı. Tamam. Bir falan şey.
Yeter.
Baba kapıyı.
Anne dedi.
Evet oğlum yeter.
Ana yeter diyor. Ana ne emrediyorsa olur.
Ha.
Ana yeter diyor.
Yağda kızarıyor. Bol yağda kızartacağım. Tabii. Bana hem içli köfte yap diyor, tamam mı? Hem içli köfte yapıyorum, bir dakika. Neyde yapayım? Haşlayayım, ben haşlamasayım sırf yağda yapmayayım diyor bak ha. Hem bana içli köfte yap diyor hem de diyor ki işte ben şimdi içli köfte de bol yağda kızarıyor ya, şimdi yağda pahalandı ya. Annem diyor ki çok yağ giderse oha falan diyor. Bir de diyor ki suda yap diyor, haşla diyor. Ben hiç haşlama yapmadım ama güzel olacağını zannetmiyorum. En güzeli kızartınca güzel oluyor.
Biz bir kere yaptık suda hiç güzel olmadı.
Ya suda güzel değil ya, ben hiç yapmadım, güzel olacağını zannetmiyorum.
Bir de karını ağrıtıyor sanki o da.
He, karın artık. Yok be, ne kurusu.
Haşlama da aynı şey gibi ya. Bulgur köftesi gibi oluyor.
Ben yapınca yiyince bir. Ha?
Bulgur köftesi gibi oluyor.
Haşlama öyle oluyor işte. Ne için?
Ya bırak.
Yok be bırak ya. <laughs> Yengeleri suda yapıyormuş da memleketteyken haşlıyormuş da daha güzel oluyormuş. Kızartınca daha güzel oluyor. Ben kızartmasını yapacağım. He?
Abla. Ulan böyle şakası Defne böyle.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Anne. Kur'an şakası Defne böyle baba.
Tutumluluğum anneme çekmiş.
Defne böyle.
Siz bebişak mı izliyorsunuz? Sen teyze mi? Teyzeye mi geldin sen? Teyze geldin sen de. He?
Kur'an şakası böyle yapıyor.
Kıvanç sen Defne'yi izletmiyor musun oğlum? He?
Bir saat.
Defne de izlesin.
He?
Defne de izlesin. Defne abi sana vermiyor mu? Abi sana vermiyor mu benim güzel kızım?
Anne dedi.
Ne?
Anne dedi.
Anne mi gelsin? Bak bak bak. Oynuyor. Kurban olurum sana. Abinin müziğine mi oynuyorsun? Bak bak. Bak bak.
Arabasında dans ediyor şarkı.
Bak. Ki bebek giyime geldik.
Ne?
Kanka şu yere attıklarını bir alsak.
Kıvanç ağlama.
Gideceğiz, gideceğiz.
Aa, eteklere bak.
Gideceğiz, gideceğiz.
Hadi çorap alalım gideceğiz.
Olma alayım, olma şuna alayım.
Burada mıydı?
Nerede? Burada Burada.
Kötü çoraplar burada herhalde. Ama sen siyahtan başka renk yok herhalde. Kaç yaş?
Tek tek.
Kaç yaş ki? Neresinde yazıyor?
Bir baksana şu altlarda şuralarda da var.
Gırla da var.
Bunlar külot çorap değil mi?
Ha, bunlar ha, bunlar aynı.
Bunlar daha kalın.
Geldiniz, aradığınız bir şey var mıydı?
Ha.
Külot çorap bakıyoruz da çocuk için.
Tamam, kaç yaş?
3-4 olsun.
Erkek mi?
Erkek. Şunlar külot çorap mı?
Ha, gidiyoruz gidiyoruz.
Evet.
3-4 yaş bakabilir miyiz? Dur. Açıp bakabilir miyiz büyüklüğünü? Bakalım da bir. Bakayım.
Hadi.
Olur değil mi?
Tabii canım büyük daha.
Bakayım, ha, büyük büyük olur. Tamam.
Tamam.
Bu olsun bir tane.
Aynen alın.
Uçakla güzelmiş.
Tamam. Başka bir şey.
İki tane alayım.
Bir tane daha alacaksan al.
Fiyatı 22 lira yalnız.
Ha, tamam bir tane daha.
Bilginiz olsun da.
Tamam. Bir tane daha alalım.
Tamam. Tabii ki yani. Raş. Bakayım başka model. O da güzel.
Ha, şu var.
Tamam. Bakayım ona. Bu daha güzel.
Bu da güzel. Ha.
O kaç yaş?
O da aynı.
Aynen.
4-5 olsun, seneye de gel. Yok. Yok mu? Tamam o zaman. O olsun.
Şansı mesela ne kadar güzel.
Gezelim mi?
<laughs>
Ne? Kız elbisesi. Gel şu tarafa bakalım biraz.
Doğum günü aldım. Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz.
Tamam bakıyor oğlum, çıkıyoruz. Şu bodyler ne güzel.
Tamam bebeğim çıkacağız. Normal çıkıyor.
Şöyle gezelim, Kıvanç, çıkacağız buradan.
Böyle şeyler var mı da?
Ne? Ne o? Zıbın.
Gel bunu alalım.
Zıbın kaç yaş o?
Ha, küçük müsün?
Bunlar küçük. Kaç yaş o? Onun kaç? 3-4 yaş var mı onun?
Yok, %3 yaşında var.
3 yaşa kadar var. Tamam oğlum, çıkıyoruz da bakalım, yerlere, kıyafetlere basmayın da. Genelde daha küçük çocuklar için kıyafetler var. 3 yaşa kadar var.
Bunlar aynı değil mi? Büyük yok.
Onlar küçük anne.
Ben ürünlerimi şuradan alaydım.
Basma da anne üstüne.
Yok basmayın.
Burada da gömlekler falan var ha. Hani baksana kravatlara. <laughs> Yeni gelmiş bunlar. Burada da çocuk pantolonları var. Tamam gidiyoruz, kasaya gidiyoruz. 95'te. Normalde şöyle bir pantolon LC2'de 200-250 lira civarı. Genelde böyle mahalle arasındaki bebek giyimdeki kıyafetler daha uygun oluyor. Tamam oğlum tamam. Kıvanç da Defne'nin arabasında. <laughs> Onları alalım.
Nerede?
Şöyle alalım.
Dur mesela şöyle <clears throat> sweatshirtler 40 lira. Şöyle pijama altlar 25 lira. Çok da güzel şeyler ama böyle belli bir yaşa kadar var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, babaannemin kara lahanası. Burada da bizim meşhur Van otlu peyniri. Kim getirdi bunu? Babaannem parayla mı aldı?
Van'dan getirdik.
Parayla mı?
Evet, sipariş verdik.
<laughs> Bakayım hala tadına bakacağım. Kahvesi içeceğiz. Bunlar. Bak kırıyordum az daha. Nazarım değiyordu fincanlara. Takım halinde bir daha. Ha, bunlar da kupalar değil mi? Güzelmiş. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4.
Yeme yeme. Kaçın.
Oğlum yavaş lan. Tamam koy yenge, ben şöyle tutayım da. Sen koy. Hı. Hı. Babaanne çilek almış.
Vay vay vay.
Gel bak bak. Babaanne çilek almış.
Gel.
Sen istedin ya.
Hadi bak. Ben
Ah.
Vay. Bak canım.
Kaç paraydı babaanne?
40 ben 40 aldım hatun.
Kaç parayı?
Ya hatun kiri 60 bin.
Ha, annem 60 liraya almış.
Hı.
50'ye mi aldın? Ayrı yerlerden mi aldınız?
60 değil.
Aşağıda 50'ydi.
İsmail.
Ben düşürdü kimse almasın geri zekalı. Bu şey olsaydı peşimize düşürsün abla gel abla gel abla gel al al al.
Çocuk olsaydı.
<laughs> Ne, ne diye babaanne ne demiş?
Çocuk olsaydı aldı. Bu
Türkçe konuş.
elediği zaman dedi
Ha.
Seni eledi ben vermiyorum dedi.
sen eledim başkasına mı satacağım? E dedim sen ona satmıyorsun.
Sen bunlar ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun?
Ben alayım. Dedi ben sana da almıyorum.
Dedi yok ben hiç görmedim.
Al.
Hayatımda ilk defa gördüm.
Sana da satmıyorum dedi.
Sana da satmıyorum. Dedi ben de almıyorum sanki.
Sana sat... <laughs> Çilek mi yok? <laughs>
Yok geri zekalı dedim sen çilek yok mu aşağıda?
Taktı ben zabıtayı çağırayım mı?
Ha, zabıtaydı senin.
Böyle çilek gibi ama tövbe keşke bir adi sen.
<laughs>
Öyle bir sinirlendim gözüm karardı.
Bizim o xerci şarap ki bu.
Ya bir eledim diye de bana şey yapmadı bırakmadı.
Ama bu demek ki geri zekalı.
Gidi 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 almıyorum. Bu gerizekalı. Sen çilek mi kaldı? Ben hamı zehirlenmem. Bu kimse almasın. Bu çok çilekler. Ama şey dedi ayıp sen niye öyle yanındaki adam dedi. Niye öyle şey yaptın dedi. Müşteriydi sonuçta.
Şimdi elleme demiştir de düzgün söylemesi lazım.
Yo yo dedi yo yo vermiyorum. Ellemeyin.
Tipinizi vermemiştir belki.
Bana baba ana dedi bana ne alacak? Sen de veriyorsun.
Tej ne ki?
Ne kız?
Başka bir...
O, sen ona ver ben almıyorum.
<laughs> He.
Sanki yok mu? Almayacağım daha azaltı kereyim. Bir kilo kereyim.
He.
Ben gidiyorum.
Bunlar şey herhalde normal.
Babam iyice cömert maşallah.
Kızım oğlumdan uzak dur bak.
Simit yer atmış etrafına.
Bak oğlumdan uzak dur.
Onu şimdi bollaştırsın.
Seni yerim bak.
Acılı ben bir tane alırım artık senden.
Kaç tane var ki acılı?
Bir, iki taneymiş neyse hatırlasın.
Kaç tane söylemiş ki?
İki acılı.
Bir de 10 tane gönderdim.
10 tane.
İki acılı. Bir, iki, üç, dört.
3, 6, 3, 6.
İki, dört tane normal.
10.
Sadece iki tane acı gönderdim.
Onu 3'e bölün.
3 tane, iki tane tek acı göndermiş.
Dört tane daha normal.
Ha?
Dört, sekiz, dokuz, 10.
İki tane acı göndermiş.
İki acılı tek.
Ben acı seviyorum diye yemekten
Ha yiyorsun.
Yok yok sen ye.
neyse acı ya. Kıvancı bırak mı?
Bak bak Kıvanç'a da Kıvanç'a bırak bir tanesini Kıvanç'a bırak ha.
Hadi.
Bir Kıvanç'a. Tamam mı? İki tane ben yerim. Bir tane.
İki sana koy.
İki bana bir Emre.
<laughs> Emrah'a da ayıklıyor bir de. <laughs> Emrah burada değil şu an.
<laughs> İki sana bir tane bana.
<laughs> Bir tane de Burak'a ayıklayın gidiyor.
Ya pardon. Sen kendi payından Kıvanç'a bıraktın.
Hayır lan babam Kıvanç'a ayrı söylemiştir.
Bana eyvah yemek, akşam yemek yapacağız.
Her ayrı.
Tamam bir tane ayrı Kıvanç'ın.
Tamam bu senin o zaman. <laughs>
Kaç tane var senin?
Bir de sen tamam.
Kardeşim hepsini yemem zaten. Dört burada vardı, dört burada, iki orada.
Hayır bak tamam.
Hayır bir dakika.
Her bize üç tane bir de kıvancı.
Herkese 3 tane bir tane Kıvanç'a.
Bana bir tane acısı da kalmış.
Tamam. Kendimden bir tane Kıvanç'a veriyorum. Kıvanç çıkan katı bu koy.
Ya anlamadın sen.
Yok bir tane kızlar.
3 sana 3 bana.
Tamam sen iki de bir tane benimdir. Belki iki tane. Ben bana üç tane istedi.
Annemin 2 tane.
Hayır bize üç tane istedi.
Tamam. Benim niye üç tane, bana da üç tane kaldı. O zaman Kıvancım bir tanesi senin.
Tamam. Ha.
Tamam.
Bir tane Kıvanç'a söyledim.
Kıvanç zaten bir tane. Benim iki tane oluyor.
Üç tane.
Üç tane senin.
Ha 3 tane tamam.
Ne bence?
<laughs>
Her bize üç tane de kıvancı gönderdi.
Lahmacun kavgası yapıyoruz.
Götürecek bize boş onlar yemek yaparsın. Akşam.
Tamam akşama yemek yaparız.
<laughs> Neyse.
Onları yemek alırım. Ya haber ver lütfen.
Ben yemezsem veririm kocama.
İstersen ver, istersen ver.
<laughs> Sen ne yiyorsun kızım? Sen lahmacun mu yiyorsun? Defne sen lahmacun mu yiyorsun? Kıvanç Defne ne yiyor?
Yani bir parça var elinden koy. Al.
Al oğlum. Sen de ye. Sen de ye. Bak Defne'ye vereceğim yoksa hadi.
Kenarları sert ama onlar şey.
Bak Defne yiyecek. Al Defne.
Al kızım. Kıvançla kaldı.
Bak bak.
<laughs> Annem. Sen mamanı ye.
Gördün mü nasıl yiyor Defne?
Maşallah.
Gördün mü maşallah kızım nasıl yiyor? Al sen de ye. Tut Kıvanç. Tut.
Kıvanç yemez ki Defne daha güzel yiyor.
<laughs>
Hadi bahisleri alıyoruz. Kim ne veriyor?
Babam yener.
Babam yener dedi.
<laughs> Bebeğim benim.
Enişte kim yener?
Tamam.
Benim oğlum yener.
Ben. Ayağım sakat.
Dur dur.
Ayakta ne işin var sanki?
<laughs> Ayakla ne alakası var baba?
Nerede?
Teyze sesini kısana tabii ya.
Dur. Oraya.
Bak bak baba. <laughs> Baba.
Sen niye kendini sen bak. Hile yapmıyorum.
Ama bırak, elini yere
Ağlama.
Ama sen hile
koyuyorsun.
Ne yapayım?
yapıyorsun.
Omuzdan destek alıyorum.
Hayır,
La yok öyle bir şey yok.
Ne omuzdan destek alıyorum.
elini yere koyuyorsun.
Öyle yok. O zaman ben abanayım mı?
Ağlamayın.
Seni 2 dakikada bir...
Maşallah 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 maşallah.
Otur orada. Hiç vücudunu oynatmayacaksın.
<laughs>
Tamam 1, 2, 3.
Maşallah maşallah.
Aynen maşallah maşallah.
Her gaza gelme.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Yesene.
Arı.
Hadi gel.
Sen beni yen sen.
Sen beni yen. Bak ter aktı bak. Ter aktı.
Yen beni.
Her gaza gelme.
Ya.
Hadi. Bak. Terledi.
Demin kendini atıyordun üstüne.
Bak gel gel gel. Gel.
Terledi. Evet terlerim ben sıcak.
Elimi çek. Ay. Ne olmaz.
Ama güçlüsün aferin.
Benim oğlum seni yendi.
Sen bir saniye benim elimi böyle yatırmadın bile.
Şey nerede ya kumanda abla?
Zaten önemli olan öyle.
Sonra yatırdım ama.
İlk başta hemen.
He?
Ne oldu?
Yatırdım mı yatırdım
Kumanda sende miydi?
Bilmiyorum ki.
sonra.
Ne zaman?
Aha ne ikinci oyunda.
Şimdi yatırdın mı elimi?
Oynattım elimi.
Yok lan, babam istese seni yenerdi, acıdı.
Ya ne acıdı ya.
<laughs>
Anne ilk gelince beni uyardı.
Mahsun amca bile beni yenemiyor.
Kim?
Mahsun amca.
Tamam da o olabilir.
Sen dedeni yen.
Dede.
Dede.
Söz istediğini vereceğim sana.
<laughs>
Tamam çağır gelsin.
He?
Dedeler kapanıyor.
Çağır gelsin. En son ben dedeyi yendim.
Ne zaman yendin?
Vallahi yendim.
Dedem burada değil ki.
Çağır.
<laughs> Utandın mı?
Çekme lan.
Yaşlı ya benim oğlum.
Hayır ya çekmesin. Çekme kapat onu.
Evet arkadaşlar, biz bugün sonunda evimize geldik. Çok yorulduk Kıvanç'la ikimiz. Bugün ne yaptık? Bugün parka gittik. Parkta Kıvanç'la Defne oynadılar, koşuşturdular falan. <laughs> Tabii Defne koşmadı. Parkta oynadı bayağı falan, yoruldu. Zaten gün içerisinde de öğlen uykusunu uyumadı. Sonrasında hani biz artık akşam trafiğine kalmadan gidelim dedik. Çünkü babamın işi vardı ve bizi bırakamayacaktı. Biz de bari otobüste gidelim dedik. Otobüse bindik. Kıvanç otobüste zaten direkt uyudu. İşte üzerimde montu, benim montum, sırt Kıvanç'ın çantası, benim çantam, elimde poşet, montumu koydum poşet falan. Hani zaten Tekli bir koltuğa oturduk. Zor sığdık yani. O Kıvanç zaten kucağımda direkt uyuyakaldı. Sıcak. Bayağıdır otobüse binmiyorum. Hani midem bulandı. Biraz sonra karnım acıktı. <laughs> Evdeyken karnım acıkmıyor. Benim yola çıkınca karnım acıkıyor. Karnım acıktı. Midem bulandı. Ondan sonra bir de maske falan var. Otobüs kokuyor falan. Böyle bayağı bir sıkıldım, bunaldım yani. Okula gittiğim dönemde bu sorun yoktu. Alışmıştım herhalde. Bayağıdır da toplu taşımaya binmediğim için midem çok bulandı. Bazen minibüste bile oluyor yani. Yani minibüs artık böyle çok uzun gittiği zaman bile oluyor ki bizim ailecek yol tutuyor. Beni, annemi, Tansu'yu falan <laughs> hepimizi yol tutuyor. Beni hani şey yapmıyordu. Tutmuyordu bir ara. Sonra tekrardan başladı yani. Hani bir şekilde geldik. Kıvanç zaten kucağıma aldım falan böyle. Çantaları aldım. İşte geldik evimize, mahallemize. Ondan sonra Burak zaten bana doğru geldi. O da orada tam eve doğru giderken de bu sefer babam aradı. Mustafa babam. Onlar da balık yapıyorlarmış. O gün pazar, bu mahallede de perşembe pazarı var zaten. Pazardan balık almışlar. İsterseniz siz de gelin falan dedi. Oraya gittik. Zaten evde de yemek yoktu herhalde bizim evde de. İki gündür evde olmadığım için aslında ben yemek yapıp bırakıp gitmiştim. Mantıyla yeşil fasulye yapmıştım ama midem de çok bulanıyordu. Dedik bari oradan da oraya gidelim. Annemlere geçtik oradan da. Oradan da işte annem balık yaptı. Balık yedik falan. Ondan sonra biraz durduktan sonra kendime geldim. Midem bulanıyordu çünkü. Bir de hani dün gece de çok geç uyumuştuk. Kıvanç da geç uyudu. Sonra biz de geç uyuduk. Sonra sabah erken kalktık falan derken parka gittik. Temiz hava çarptı. Ben de yoruldum. Uykum geldi. Allah'tan balık yaptık. Koktuk. <laughs> Duşa aldım biraz. Kendime geldim. Kıvanç da şimdi uyudu. Ya bu videom da bu şekildeydi. 2 gün annemlere gittim. Orada vakit geçirdik falan böyle. Böyleydi. O yüzden videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.